Evet sevgili dostlar, ben Salman Yücel, Fransa. Fransa'dan tüm dostlara selamlar. Dün ve önceki gün, evvelsi gün kar yağdı. İşler karıştı. Karda kahve molası. Kuşumuzun bir tanesini attık havaya. Yeni antrenman gören on binlik dişilerin torunu, on binlik kuşların torunundan bir tanesini attık havaya. Antrenman veriyoruz. İsmail Yücel ve burada kuş izlemeye gelmedi.
Kuş izlemeye geldi.
Kahveye geldi.
Kahveye geldi.
<laughs> Hava soğuk. Birazcık hava yumuşadı.
Şu an eksi yirmi.
Eksi, eksi de değil de sıfır derece falan var. Eksi yirmi de yok canım. O kadar da değil yani. Evet. Bizden böyle. Kar biraz daha azaldı. Dün çok kar vardı. Bugün biraz daha düştü. Eridi kar. İki gündür iyi kar yağıyor Fransa'ya. Kahvelerimizi de aldık güzelce. Bu havada bile kuş uçuruyoruz ya, halal olsun bize.
Evet.
Vallahi. Kuşun uçtuğundan değil yani. Kuş şu an oyun oyun yapmaz. Sadece havada kuş olsun diye attım. Antrenman yapıyor. Oynayan kuşumuz vardı. Bugün normalde e, Fransa kupasına atacaktık. Avrupa Takla Kulübü'nün düzenlemiş olduğu, yani bizim kulübümüzün düzenlemiş olduğu e, kupa yarışmasına kuşumuzu atacaktık. İki gün önce kuşumuz oynadı. Bir şeyler yapıyordu. İki gündür yatırdık kuşu. Bugün iki gündür de kar olduğu için kuşu bugün uçurdum. Hiçbir şey yapmadı, geldi. Taklalı bir şekilde. Güzel takla vura vura yerine indi. <laughs> Taklalı bir şekilde indi. Ama oyun olarak bir şey yapmadı. İlk defa karda uçtuğu için kuşa biraz değişik geldi. Şu an elimiz boş. Kara kara bir düşünce içindeyiz. İsmail, öyle mi değil mi?
Yer beyaz, biz kara. <laughs> Nasıl olacağız?
<laughs> Yer beyaz biz kara, doğru. <laughs> İyiydi yok. Aferin sana. <laughs> Bazen böyle espriler yapar.
<laughs>
<laughs> Bu işin bir güzel yanı soğuk sıcak. <laughs> Soğukta sıcakta <laughs> rüzgarda fırtınada her zaman buradayız yani.
Türk Silahlı Kuvvetleri gibi.
<laughs> Vallahi.
Havada karada diyor ya.
Geçen Ay Yıldız diye bir kuşumuz vardı. Onu kupaya hazırlıyorduk. Onu da atmaca Evet, kuşumuz taklaya boğdu kendini güzel, aferin, iyi boğdun taklaya. İnemezsin de. Onu da arkadaşlar karşı taraftaki şu parmak işaretini yapmış olduğum yere kuşu oraya atmaca indirdi. Bir gün sonra geldi kuş. Geceyi dışarıda geçirdi. Karın suyun altında geçirdi. Ertesi gün akşam içeriye aldım kuşu. Kuşun bayağı bir ezilmişti. O da kaldı öylecene. Şu an uçurduğumuz bir kuşumuz yok. Sadece havada kuş olsun diye bir tane boz attık. Bir haftadır da uçmuyor hayvan. Zaten yeni yeni antrenman vermeye başlamıştık. Kuşlarda şu an bir düzen falan kalmadı. Kış ayında anca yapabilecekleri. Biz ne yapıyorsak kış ayında onlar da onu yapıyor. Biz ne yapabiliyorsak kış ayında onlar da onu yapmaya çalışıyor. Yiyip içip yatıyorlar. Kuşumuz indi. Videoyu çekemedim. Kusura kalmayın. Boz perçemli torunlardan oluyor bu. Gelin bakalım hadi. Geç. Geç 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 geç. Koşun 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 koşun. Dışarı soğuk, koşun. Hadi. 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 Oğlum soruya değil lan. Neyse hadi size gel. Geç kız. Numursuz. Heh. Dumanlı sen gel kızım. Sen bu tarafa gel. Erkek sen gel. Gel. Gel oğlum, yumurta var orada. Yumurtaları kırarsın. Gel, senin yuvan öbür taraf gel. Hı. O da nasıl kirlenmiş iyice. Geç hadi. Yavruya baktı. Geç hadi. Geç. Geç kızım. Hiç kara ayaklarını vurmak istemiyor hayvanlar. Vallahi. He? He canım, bunlar ilk defa kar görüyor. Ha boz gördü öbür eke dişi de. Geç kız. Geç. Namussuz. Hı. Şimdi yavrulardan önce şu kuşu bir atalım. Ay yıldız iki gündür yatıyor. Atmaca kovalamıştı. Ne yapacak bakalım atmacadan sonra. Bir şey yapacağını sanmıyorum ama. Evet, karşıdaki gök sarı göz. Hop, gel bakayım. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel.
Hı. Evet. Ay yıldız erkek sarı göz bu senenin yavrusu. Antrenman veriyorduk atmaca. Karşı taraftaki binanın dibine kadar indirdi. Bir gün sonra geldi. İki gündür yatıyor. Bugün ne yapacak bakalım bakalım. Evet, bir taklayla kalkışını yaptı. Haydi kuzu. Uç bakın.
Hayvan yerde bile sağa sola.
He, yerde bile sağa sola bak. Geliyor mu gelecek mi? Ama o gün nasıl atladı le?
He?
At, atmaca diyorum.
Vallahi hayatımda gördüğüm en güzel pikelerden biri.
<laughs>
Daha öyle bir pike görmedim hiç bu kuşağın.
Evet, burada da yavrularımız var. Bu sene aldığım yavrular. Şu iki dumanlı baştakiler kardeş. Diğer hop buradakiyle bu. İkisi bir kardeş, diğeri de on binliklerden boz. Evet, kuşlarımız yeni yeni yeme düştüler. Bunları yeni yerine aldık. İnşallah uçurup göreceğiz bunları. Ay. Şurayı açık koyalım. Küçücükleri belki çıkarırım altına biraz. Hayvanlar biraz yeri meri tanısınlar. Yavaş yavaş ileriki zamanlarda uçurmaya. Evet. Yok, uçmaz bu.
Düşmez.
Yok. Uçacak gibi durmuyor. Direkt oyuna geliyor. İnmeye geliyor. Almıyor bak.
Elinden iyi kurtulmuş ama.
He vallahi atmacanın elinden. Ben o gün dedim herhalde aldı gitti dedim ya. Çünkü ortada hiç çıkmadı. Atmaca da çıkmadı, kuş da çıkmadıydı.
İkisi de çıkmadı.
Demek ki bu saklandı oraya. O da bunun tepesinin üstüne indi, bulamadı. Gerçi bulurdu lan. Nasıl bulamadıysa hayret bir şey.
Nasıl denk, ya denk getiremedi saptı orada.
O artık bir şey yaptı orada, ne yaptıysa da.
Öyle bir dönme yoktu ya. Hayvan durduğu yerde üç yüz altmış, üç yüz altmış derece döndü, birdenbire indi.
Nasıl pike yaptı?
Yani şu hareketi yaptı.
<laughs>
Ters be, ters.
Ters B.
Q, Q. <laughs>
<laughs> Ya bu oynamayacak.
Vallahi onu yaptı ya. Terazi koysan dümdüz inmiş gibidir abi.
İşte atmacanın kuşlara vermiş olduğu zarar. O Gökdoğan'da mı?
Gökdoğan değil mi?
He, Gökdoğan'da.
Gökdoğanlar o kadar iniyor mu yere ya?
Kuşu aç oldu mu ne yapacak? Mecbur inecek, Allah Allah. Çünkü çok hızlı geldi. O hızdan ancak Gökdoğan gelir İsmail. Niye o te- şeyde internette falan gösteriyor, ördeğin kafasına şıp vuruyor, taklatıyor, şıp vuruyor, taklatıyor.
Boynunu kırıyor ya.
He. <laughs>
Boynunu kırıyor hayvan ya.
İşte o Gökdoğan'da.
Şimdi
Evet. Yapmaz yok. Ay ay yıldızı.
Gitti.
Ay yıldızın yıldızı gitti, ayı kaldı.
Yıldızı gitti, ay, <laughs> ay kaldı.
<laughs> Şuna ben bir şey yapayım, altına yavruları çıkarayım biraz.
Güzel başlıyordu yavaş yavaş.
Oy oy oy, bunlar da ince tüye girmişler iyice. İnce tüyün devamına sığmaz. Heh. Bunlar uçacak inşallah yakında.
yetmiş beşin yavruları.
İsmail, şunlardan hangisi şeye benziyor? O beş dakikalığa. Hangisi hangisi o rengiydi?
Ha dişi.
Hangisi o rengiydi? Şuydu değil mi?
Dırım.
Boz krem böyle şeydi, boz duman.
Aha bu bu.
Oydu değil mi? Buna benziyor değil mi?
Hem rengi hem de şey yapısı böyle benek benek değildi o kuş.
Buraya da çek.
Benek benek değildi o kuş.
Benekli odur ya kuşlar.
Düz bozuldu.
He, beş dakikalıklardan.
He. <laughs>
<laughs> Bir çift yavru. Bundan bunun teyzesi mi oluyordu?
Şu şu çok benziyor şu. Soldaki teyzesi oluyor.
He. Hem teyzesi hem dayısı oluyordu işte. Şey halası.
Halas. Ha bacısı tamam.
Halası oluyor. Dayısı olamaz, erkek olması lazım. O dişiydi yani.
Tamam. O soldaki benziyor.
Kuş geliyor. Bunlar da yeni alıştırdığımız yavrular. Çok merak ettiydik o dişiyi.
Çok ya. Hay,
Bir hışımla geldi geçti. P P P.
hay, hayvanın hiç yoktan kalkışını gördük ya.
He. Bu da boz on binlik yavrulardan. Bu sene inşallah uçacak bu. Başına bir iş gelmezse on binlik yavru. Erkek.
On binlikler seri kuşlardı.
Bunu ilk defa, aa, ilk defa bırakıyorum.
On binlikler. Seri, sesli, hızlı kuşlar. Ey ey dur.
Bu oraya alıştı.
Dur. Gelsin gelsin gel. Hı.
Birer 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 birer.
De korkuyor, çok çok şey yapıyor ya.
Üstüne koymadan gidiyor bak. He?
Çok şey yapıyor. yirmi yirmi günlük antrenmana bir günde bu hale geldi.
Evet. Kuşumuz hazıra yakın oluyordu aslında.
yirmi günü beş dakika ettik.
Kuşumuz hazıra yakın oluyordu ama kuşu bozdu. Atmaca kuşu bozdu.
Çok hızlı, güzel bir kuşuydu. Ama ne yazık ki kuşu atmaca arkadaşlar bu hale getirdi.
Hem beni maaşa bağlı senin kameramanın oluyor.
Aa, olabilir bak. <laughs> Bundan sonra videoları senden çekeyim ben. Tek başıma çekmem zor oluyor.
Kuşunun attığı kanat sayısını bile şey ederim, sayarım.
He. Uçmak istemiyor ya bu.
Ya normalde.
Şuna bak, etrafı bu şöyle mi uçuyordu ya önceden? İyice geziyordu, tozuyordu. Hayvan yükseliyordu. Şuna bak ya, kuş şeyin etrafında dönüp duruyor.
Atımlı hayvan.
Kümesin etrafında.
yetmiş beşlik de böyle. Demek ki o kuş o yetmiş beşlik uçtuğunda ya atmacayı gördü.
O atmaca saldırdı, çatıya attı ya bir.
He oraya attı değil mi oraya?
Ben sana dedim ya he. Mesela o korkuyu geçtikten sonra çatıya atmayı bıraktı mesela. İki defa çatıya inmişti. Ama onu bıraktı mesela artık.
Hayvan bu zamana kadar hiç öyle hareket yapmazdı.
Evet. Onu da akın almış buna.
Ama çok iyi yani.
<laughs> Aha, ayağını açıyor şey diyor.
Ayaklı bunlar.
Ufak kısa ayaklı ama.
Oo. Şunlar. Ya böyle değil mi? Evlat bile babanın kuş uçurmasını destekliyor.
Havasını almış.
Ulan tam giriyor da işte.
Böyle uçuyor şunu. Vay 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 vay. Heh. Ebenin rengine de vermiş bir tanesi. Biri ebenin renginden, biri de ebenin kızının renginden. O beş dakikalık olanın.
O şu çok benziyor bu taraftaki, arka taraftaki.
Boz olan değil mi? Şey, boz dumanlı olan. Onun rengi güzel.
Kuşun aynısı.
Aynı giden kuş gibi. <clears throat> Gerçi ne çok kuşlar gitti de.
Bizim bir şey dumanlı erkek vardı ya.
Dumanlı erkek.
Polislerden miydi o? Şu eski yerinde uçuyordu.
Hmm.
Bilmiyorum ki. O kadar kuş geçti ki hangi.
Dumanlı yavru erkek. Emrah uzun gitti diye kuş ya.
Ha şey Irak'la dumanlı polis polisin yavrusuydu ha. O da çok hızlı, çok hızlı, çok pratik, deli bir kuşuydu ya.
Kuşu yediler.
Onu durdurak biraz. Evet, kuşumuz uçuyor ama yaptığı bir şey yoktur. <clears throat> Atmaca korkusundan dolayı yavrular dışarı çıkarttık. Şuradaki kuşlarımı da göstereyim. Yaza, yazın uçuracağımız kanadekeleri. Bu yukarıda görmüş olduklarınızın hepsi yazın uçacak. Bunlar bu senenin yaz yavruları, kanadekesi oldular. Kanadekesi oldu onlar. He? Anahtarını attık. Evet, şurayı da açalım. Ya video çekemiyoruz arkadaşlar, kusura kalmayın. Devamlı da aynı videoları çekmek istemiyorum böyle. Bunlar da eke erkekler. Ee, damızlık erkekler. Burada sadece bir tane karşıdaki kirli dumanlı, tam ortadaki olan. Onu uçuracağım. Onun kanadını bekliyor. O da yaz yavrusu. Diğer kuşları uçurduğum için onlarla beraber kalkıp kanadını pat patlatıyor. Onun için filizleri patlatmasın diye. Ekelerin yanına attığım bu benim ay yıldız erkek yukarıdaki uçanın babası. Karşıdaki dumanlı kirli ve bu da diğer kuşlarımın biri babası bir de kardeşleri. Buradakilerin babaları ve kardeşleri. Geç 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 geç. Geç. Kuş almıyor almıyor. Oynamıyor. Olmuyor olmuyor. Evet. Burada da bir çift yavru büyüyor tekrardan. on binlik dişi boz ve on binlik erkek boz erkek. Yukarıda bir dumanlı dişi var. Bunlardan yavru almam gerekiyordu onun için. Ee, elimde kuş yoktu, yavru yoktu. Bunları eşe attım kışın ki yavrularını alayım. Daha çok sonra ayıracağız Allah nasip ederse. Şu kuş buradan uçacak kuş muydu la böyle yerden?
Şu
Aşağıdan ha? Vallahi diyorum bak.
Samet'i gezip geliyor hayvan.
Vallahi bu köyü gezi, şehri gezip geliyordu bu kuş ya.
Şimdi bak bir adam boyu uçuyor.
Bir taklayı bile zor vuruyor adam. Eriniyor yani onu da. Evet, burada da şimdi yukarıdaki uçan kuşun kardeşi var. Dişi kardeşi. Yukarıda yuvada yatan annesi. Efendime söyleyeyim. Burada da bir çift yumurtada yatanım var. Diğerleri hep damızlık dişiler. Burası da boş şu an. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar.
dokuz yüz elli abone olmuş. İsmail dokuz yüz elli abone olmuş.
Maşallah. Maşallah. Güzel.
Bine tamamlasak iyi olacak değil mi?
Da tamamlasak iyi olur ya. dokuz yüz elli.
He, bine tamamlasak.
Şurada kalmış elli yani.
Evet. Bine tamamlayabilsek arkadaşlar, izleyen arkadaşlar, eğer ki size zahmet olmazsa şu abone ol tuşuna basarak bir aboneliği bine yükseltirsek, bazen böyle burada uçurduğumuz kuşları da canlı yayında da uçurup izleme avantajını bize sağlamış olursunuz. Beğeni,
Like diyorlar. Like diyorlar değil mi?
like, beğeni veya like, yorum size kalmış bir şey ama ricam o ki abone sayımızı çoğaltalım.
Bu jenerasyon şunu bir üç sıfır yapalım.
İyi veya kötü yorumlarınıza her zaman açız. Şu an uçan kuşumuz dediğim gibi atmaca iki gün önce atmaca saldırdı. Atmacanın elinden almış gibi oldu yani bir gün sonra geldi kuş. Şu an uçmak istemiyor. Normalde biz bunu kupaya hazırlıyorduk. Ama nasip olmadı.
Evet.
Allah büyüktür inşallah. Daha çok kuş uçuracağız. Biz buradayız. Sizin de bizle beraber olmanızı isteriz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi davranın. İsmail Efendi bir şey diyor mu?
Evet. Ne diyeyim, elinize kolunuza sağlık.
<laughs> Allah razı olsun.
Gözünüze sağlık. İnşallah bir beğeni atarsınız, ne bileyim yani abone olursunuz.
<laughs> Abone, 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 abone.
Abone olsunlar oğlum.
Abone lazım, abone lazım.
Tabii tabii tabii.
Cümleten selamünaleyküm dostlar.
Uçuyor, uçmuyor.
Bak bak. Kuşun gelişine bak. Deli la.
Uçuyor, uçuyor.
İn aşağıya, in aşağıya yavrular. İn kızım.
Biliyor musun?
Haydi bakayım. Bir takla bir takla ya hayvan.